Eyvah fare.
Demircim evimiz müthiş oldu.
Evet.
Hadi son parçaları da tak bakalım. Tak bakalım çatısını da. Evet süper. Demircim evimiz harika oldu ya, değil mi? Ne oldu? Hıçkırık mı tuttu?
Evet baba.
Aa. Dur ben sana su getireyim o zaman. Dur bekle. Bekle hemen su getirip geliyorum ben. Oğlum su getirdim. Hemen iç bakalım bunu. İç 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 iç. İç iç iç. Oh. Hadi bakalım. Geçti mi Demir? Hayda. Yine geçmedi. Ne yapacağız?
Geçmedi babacığım.
Dur. Ne yapalım? Buldum. Limon, limon, limon bu işi çözer. Dur hemen limon getiriyorum ben. Demircim limonu getirdim. Hemen bunu ye bakalım bir. Ye bakalım nasıl gelecek. Hayda. Ya nasıl olacak bu? Dur ben bir bulayım, çare bulayım geleyim. Tamam sen bekle burada. Ben en iyisi onu korkutayım. Korkarsa kesin hıçkırığı geçer. <laughs> Da! Of ya. Yine mi geçmedi bu hıçkırık? Ne yapacağız böyle? Korkutma da işe yaramıyor.
Baba bilmiyorum, benim uçkurum gidiyor.
Ondan korkmadı ama bundan kesin korkacak eminim. Ben şimdi bununla bir korkutayım Demir'i. Ya bu da işe yaramadı. Ne yapacağım ben böyle? Bu çocuğun hıçkırığını nasıl geçireceğim? Demirciğim ne yapıyorsun? Geçti mi hıçkırığın?
Kitap okuyorum babacığım.
Hay Allah'ım ya, yine geçmemiş ama bu sefer süper bir fikrim var. <laughs> Bu fare kesin onu kendine getirecek.
Eyvah fare. Baba fare.
Demirciğim ne oldu?
Babacığım yatağımda kocaman fare var.
Peki hıçkırığın geçti mi oğlum?
Geçti.
O zaman plan işe yaramış. Çak!
Babacığım sana fare getirdim.
Game of Demir.